Evet arkadaşlar, yeni bir devreyle yine karşınızdayız. Daha önce 2009 yılında yapmış olduğumuz universal programlama devresinin yeni bir dizaynla yeniden sizlere sunduk. Bu projede 8 Mike Sierra Muhammed arkadaşımla beraber çalıştık, beraber yaptık bu projeyi. Öncekinden farkı nedir bu projenin? Daha önceki projemiz enerjisini 9 voltluk pille besliyorduk. Ancak bir de boyutları biraz daha iriydi, büyüktü. Ancak yeni projemizde biz bunu SMD'ye çevirdik. Dolayısıyla devrenin besleme enerjisini de bilgisayarın, PC'nin kendi COM portundan almış olduk. Şu an devreyle ilgili bir tanıtacağım. Bir Kenwood THF7, Motorola GM300 ve Yaesu FT60 telsizlerin programlandığını göstereceğiz size. Şu an elimde görmüş olduğunuz yeni dizayn ettiğimiz programlama cihazını görüyorsunuz. Programlama kartının şöyle baktığımız zaman bakın SMD olarak ne kadar güzel ve düzgün yapıldığını görüyorsunuz. Bu tarafında 9 pin seri port konnektörü görüyorsunuz. Bu tarafı bilgisayarın PC'nin COM portuna girecek. Standart fix değişmedi. Burayı değiştirmedik. Bunda bir değişiklik yapmadık. Devrenin bir yüzü 7805 ile besleme geriliminin elde edildiği kısım. Diğer tarafı ise devremizin programlamanın cihazımızın, ekipmanların, donanımların olduğu kısım. Şimdi gördüğünüz gibi bir değişikliğimiz şurada hemen kendini gösteriyor. Çıkış ucunu RJ45 jack olarak düzenledik. Hem daha küçük hem daha dizayn ve sağlıklı olması açısından. Bu bacakları, daha doğrusu buraya bağlayacağınız kabloyu değiştirerekten istediğiniz telsiz modelini programlayabileceksiniz. Şimdi şemamızda gördüğünüz gibi daha önce yaptığımız şemayı biliyorsunuz. CQ Hamro'dan aldığımız şemaydı. Bu şemanın üzerinde hiçbir değişiklik yapmadık bu defa. Direkt bütün portları aldık. Burada devremizin aşağıya doğru indirdiğimiz zaman göreceğiniz gibi hangi model telsizi, el telsizi mi, mobil telsizi mi, marka modeli neyse onu programlayacağınız telsizin hangi bacaklarını kullanacağınız yazıyor. Örneğin şimdi biz Kenwood THF7 programlayacağımız için gördüğünüz gibi Kenwood'un 3,5 milim jack ve 2,5 milimlik jack'ını kullanıp Kenwood'un programlamasını yaptık burada. Ken 2 bağlantı programını, Ken 2 bağlantısını kullandık burada. Şimdi hemen Kenwood'u programlamaya geçelim. İndirdik bunu. Şimdi programımızı açıyoruz. MCF Kenwood programımızı açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi hemen şurada göstereyim. Bağlı olan devremizi görüyorsunuz. Bir tarafında yine diğer malzemelerin olduğu kısım. Diğer tarafında besleme kısmının olduğu kısım. Ve Kenwood THF7 telsizimiz burada hazır vaziyette. Burada biz daha önce ayarlarını yaptık Kenwood THF7'de. Read dediğiniz zaman görüyorsunuz hemen ışığımız yandı. Devremizin besleme enerjisini aldı. Bu tarafında bir şey göremezsiniz. Işık tersinde kaldı çünkü. Buradan devrenin çalıştığını görebiliyorsunuz. Şu an radyomuzu okuyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Çok sağlıklı bir şekilde çalışıyor.
Evet, gördüğünüz gibi içindeki frekansları burada görme şansımız oldu. Yine menülerden istediğiniz ayarları yapıyorsunuz. İşlem bittikten sonra yeniden buradan yaz komutuyla yeniden bilgisayarımızdan telsizimizin hafızasına almış olduğumuz frekansları yazmamızı sağlıyor. Okuma yazma sırasında gördüğünüz gibi RJ45 jack'ının yanında bulunan bir kırmızı led bizi yönlendiriyor. Devreye enerji verilip verilmediğini kendi otomatikman tanımış oluyor. Evet, şu an gördünüz yazılım işlem bitmek üzere. Evet, bitti ve devrenin ışığı da söndü. Yine tersinde bakın devrenin gördüğünüz gibi. Bu ucu değiştirerekten istediğimiz sesi programlayabiliyoruz. Yapacak arkadaşlara başarılar diliyorum.
Başladık.
Evet arkadaşlar, yine devremizi aldık. Görmüş olduğunuz gibi farklı bir jack yaptık. Bu seferki jackımız Motorola GM300 mobil telsizi programlayacak. Evet, programlama tarafını kartımızın üzerine takıyoruz. Diğer tarafı yine RJ45 Motorola GM300'ün jack olduğu gibi. Evet, mikrofon ucunu çekiyoruz gördüğünüz gibi. Ve programlama ucunu GM300'e takıyoruz. Şimdi hemen programımızı açalım. Başlayalım buradan programlamaya. Elimizde DOS programı var. DOS programı ile kullanacağız bunu. Evet, direkt oku dedik. Yine oku dediğimiz anda gördüğünüz gibi programlama cihazımızın kırmızı ışığı yandı. Devrenin enerjisi verildi. Tabi DOS programı biraz Windows'ta çalışın biraz ağır okuyor sistem. Ancak programlamamızı yapacak. Aynı zamanda bunu Windows programı olarak da kullanabilirsiniz. XP programı olarak kullanabilirsiniz. Hiçbir değişiklik yok.
XP üzerinde olduğu için yavaş değil mi hocam?
Evet, yani bunu normal şartlarda daha eski bir model bilgisayar ağır bir işlemciyle XP çalıştırdığınız zaman herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi hemen başladı okumaya yavaş yavaş. Tabii XP'de çalıştığı için böyle. DOS programını XP'de çalıştırıyoruz. Bir sorun ondan kaynaklanıyor. Şu anki kablomuzla GM300 kablomuzla yeniden gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yapmadan yalnızca kabloyu değiştirerekten Motorola GM300'ü programlamış olacağız. Önce bir içini okutuyoruz. Burada sizin tek yapmanız gereken RJ45 jackları montaj yapıp kullanacağınız telsize göre bacak bağlantısını ayarlayıp programlayıcı kullanmak olacak. Evet, okuduğunu görüyorsunuz. Dediğim gibi yine Windows programıyla da daha hızlı bir şekilde okuyup yazabileceksiniz içine. Evet, %75'e kadar tamamlandı.
Yeni devre dizaynımız çok daha farklı oldu diğerine göre. Evet, okuma bitmek üzere. Şimdi hemen içinin frekansını görebileceğiz. Evet, bitti. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi ileri gittikçe bütün frekansları görme şansınız oluyor. Yerine yazmak istediğiniz zaman da F8, F. Evet, gördüğünüz gibi yeniden yazma komutuna geçtik. Okuduğumuz yazılımı veya değişiklik yaptığımız veya frekanslarını değiştirdiğimiz, tonunu değiştirdiğimiz Motorola GM300'ümüzü yeniden yazma işlemine geçiyoruz içini okuduktan sonra. Yine yazma sırasında da gördüğünüz gibi RJ45'in yanındaki yine ledimiz yanıyor. Bu program çalıştığı müddetçe RJ45'imizin dışında yanacak. Evet, yine bakın yazma işlemi. Yazma işlemi tabii okumaktan biraz daha uzun sürüyor. Çok sağlıklı bir şekilde çalışan bir programlayıcı. Daha önce yaptığımız için özellikle amatör arkadaşlara tavsiye ediyoruz biz bunu.
İsterseniz biz diğer telsize geçelim hocam. Bunu durdurayım.
Dur.
Evet. Başladık.
Evet arkadaşlar, iki model telsizi programladık. Şimdi yaesu, elimizde bulunan yaesu FT60 el telsizinin programlamasını yapacağız sizinle. Yine devre ve ona bağlı kablomuzu yaptık. FT60 için bağlantılarımızı yaptık. Hemen başlayalım nasıl yapıldığını. Evet, FT60 programını açıyoruz önce arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra telsizimize enerji veriyoruz. Buradan oku diyoruz. Bize bir mesaj verecek şu an ekranda, şunu yapın diye. Evet.
Bir görelim onu.
Evet. Bu mesaj diyor ki telsizi kapatın, monitör tuşuna basın açın diyor. Hemen yapalım. Telsizi kapattık. Monitöre bastık. Açtık telsizi. Buradan dial'dan kloneye getirdikten sonra FV tuşuna basıyoruz. Sonra PTT diyoruz. PTT'ye basıp tutup bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ekranda TX yanmaya başladı. Orada da gördüğünüz gibi TX işareti ve okuma işlemini yapmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Yine ışığımız devam ediyor.
RX işlemi de TX işlemi de aynı şekilde olacak. Şimdi frekansları göreceksiniz FT60'ın içini okuduktan sonra. Yeniden istediğiniz değişikliği yaptıktan sonra yeniden yaz komutu vererekten yeniden telsizin içerisine aynı yazmış olduğunuz frekansları ekleyeceksiniz. Evet, programlama işi bitti. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda frekansları görebiliyoruz. Amatör ve FF frekansları görüyoruz. Şimdi içine yazmaya başlayalım yeniden. Diyelim okuduk, değişikliği yaptık. FT60'a yaz dedik yaptığımızı. Evet, yine diyor ki bize telsizi kapatın. Kapattık. Monitör tuşuna bastık. Yine açtık telsizimizi. Klonluya getirdik. FV tuşuna bastık. Tamam dedik. Tamam dedik. Evet, maalesef bir hata oldu. Bizden kaynaklı yanlışla basmamızdan dolayı. Herhangi bir sorun yok. Aynı şekilde yazma işlemini yaptığınız zaman bir sıkıntı olmayacak. Direkt program yazacak kendisini. Bir daha deneyelim biz. Klonya'ya geldik. Evet, ekranda RX çıkacak diyor.
Moni'ye basınız diyor hocam.
Bir daha yapalım.
Evet, biz yanlış tuşa basıyoruz, evet.
Bir daha yapalım. Tamam dedik.
Bak orada press Moni.
Monitör bastık. Evet. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet.
Evet, biz monitör tuşuna basacağımızda PTT basıyoruz. Da bir yanlışlık yaptık. Gördüğünüz gibi telsizin ekranında da RX ışığı yanıyor. RX yanıyor. Burada da içine yazdığını görüyorsunuz. Yani bu programlama cihazıyla ister Yaesu, ister Kenwood, İcom, Motorola bütün telsizlerini programlayabiliyorsunuz. Zaten vermiş olduğumuz Word dosyasında da hangi telsizlerin programlarını göreceksiniz verdiğimiz linkte de. Evet, gördüğünüz gibi bitmek üzere. Yazma işlemi de başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacak gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi yazma işlemi başarılı bir şekilde bitti. Yazı kapatıp açtığınız zaman normal yazmış olduğunuz frekansları görme şansınız olacak. Evet, devre yapacak arkadaşlara başarılar diliyorum. Zor bir yanı yok. Çok kolay arkadaşlar. Yalnızca jackları yapacaksınız. Biz zaten komple devreyi size göndereceğiz hazır vaziyette. Yapmanız gereken yalnızca bu jacklarını yapıp hangi tesisi programlamak istiyorsanız uçlarını ona göre dizayn etmek olacak. Yapacak arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet.